Merhaba arkadaşlar. Bugün yine spontane bir bot günlüğünden videosunu çekmek istedim. Gün 163 ile başlayacağız. Biliyorsunuz ki bundan bir önceki yazıda gün 157'de Fethiye civarında konuşlandım demiştim. Şimdi aslında Fethiye'ye gelmemin iki tane sebebi vardı. Bir, İstanbul'dan yaklaşık 10-15 sene öncesinden çalıştığım, tanıdığım bir yazılımcı arkadaş vardı ve o Fethiye'ye yerleşmişti. İkincisi, burada bu ay içinde, yani Fethiye'de, ki yazının yazıldığı tarihi de söylüyorum, Mart 2 2023'te Fethiye'de bir kripto toplantısı yapılacaktı. Üçüncüsü de bu aylarda Fethiye'nin çok güzel bir ortam sağlaması, hem havası olsun, hem denize gidiliyor olsun, hem imkanları olsun. Benim burayı tercih etmeme sebeplerden bir tanesiydi. Şimdi yazıyı yorumlamadan önce kısa bir bilgi vermek istiyorum. Hemen araştırmasını yaptım onda. Şu gördüğünüz Fethiye'deki Kafe Park Teras'ta o toplantı yapıldı ve ben de oradaydım. Burada birçok genç arkadaşımız geldi. Kripto ile alakalı bilgi almak isteyen, networking üzerine ağırlıklı bir toplantı olduğunu sanıyorum. Çünkü teknik olarak bu işlerle ilgilenen bir iki kişi haricinde kimseyle konuşamadım. Benim için pek verimli geçtiğini söyleyemeyeceğim. Ama tabii oradan tanıdığım çok güzel insanlar da olmuştur. Buradan kendilerine selam söylüyorum. Ve yazıyı yorumlamaya başlayalım. Şimdi iki kanalım hariç tüm Telegram kanallarımın bildirimleri kapalı. Bu iki kanalın bir tanesi sadece alım satımları bildiriyor. Diğeri ise Binance hataları bildiriyor. Şimdi aslında benim Telegram üzerimde onlarca kanalım var. Şöyle ki örneğin teknik analizlere göre, yani teknik indikatörlere göre benim botum alım satım yaptığı için örneğin bir günlük işlemlerin geldiği kanal var. 3 günlük işlemlerin geldiği kanal var. Haftalık işlemlerin geldiği kanal var. Şimdi bu kanallar aslında 2018'den beri açık. O zamanlar benim botum olmadığı için buraya gelen sinyaller doğrultusunda ben bir günlük işlemlere manuel olarak girebiliyordum. 3 günlük işlemlere manuel olarak girebiliyordum. Haftalık işlemlere manuel olarak girebiliyordum ki bu işlemlerin de, yani bu zaman dilimindeki işlemlerin de farklı indikatörlerin farklı kanalları var. Buna daha sonraki günlerde bahsedeceğim. Ama şu anda ben kendim manuel işlem yapmadığım için bunların tüm bildirimlerini kapattım ve sadece iki kanal açtım. Bir tanesi alım satım, oraya aldım yazıyor, sattım yazıyor, stopladım yazıyor, kar aldım yazıyor. Diğeri ise API'lerden gelen hata mesajlarını bildiriyor. Örneğin API invalid olabilir. Yani API'yi ben açmışımdır. 3 ay boyunca çalışmıştır ve API bir süre sonra diyor ki bu API'nin artık geçerliliği kalmadı, yeni API al. Ben bunları gördüğüm zaman müdahale etmek için hani bunların bildirimi benim için çok önemli. Çünkü örneğin para çıkışı oldu mesela. Hani hem de bunlar engelli gerçi ama yine de hataları direktmen görmek için yapıyorum. Akşam bildirimden sonra ok emri hatası geldi. Hangi işlem çifti olmadığım için fark etmedim. Botun yapısı FSM olduğu için daha önce kısım hiç hataya düşmediği için error code hatasını düzeltmemiş. Şimdi FSM'de burada neyi kastediyorum aslında? Finite State Machine, yani bir işlem mesajı geldiği zaman teknik indikatörlerden benim botum o işlemle alakalı ne yapacağına karar veriyor. Örneğin bir günlük işlemlerde bot için maksimum 100 işleme girebilirsin diye örneğin kodlama yapmıştım. Eğer mevcutta 100 tane açık işlem varsa direktmen bu işlemi iptale düşürüyor çünkü işlem sayısı yetersiz. Eğer işlem sayısını aşmadıysa hemen yeni bir işlem açıyor ve yeni bir işlem alım emri gönderiyor borsaya. Borsadan işlemi gönderdikten sonra yani işleme başla diyorsun ve ilk adım burası oluyor. İkinci adım işlemi gönderdim bekliyorum oluyor. Ve bu adımda sürekli satın aldım mı yoksa fiyat yukarı mı gitti kontrolü yapıyorum. Satın aldıysa üçüncü adıma geçiyor. Satın aldım adımı. Burada yine bir dal ayrılıyor. Yukarı mı gitti fiyat yoksa aşağı mı düşmeye devam etti? Burada çok aşağılara düşerse, örneğin %20 aşağı düştü hiç satamadan, orada yeni bir kola ayrılıyor ve ikinci adıma geç diyor. Hani FSM'yi kısaca böyle özetleyebilirdim. Şimdi buradaki hataya bakıyoruz. O emirdeki stop loss fiyatını bilmem ne bilmem ne fix etmemişim. Evet, şimdi buradan hemen açalım. Rastgele bir sayı yazalım. 8.56 örneğin. Almak istediğimiz coin'in fiyatı 8.56. Şimdi ben bunu 8.50'den 56'dan emir atıyorum ve alıyorum ve burada gözüktüğü üzere OCO emiri vermişim. Yani bir parçayı satmışım. Elimdeki diğer parça için de OCO'lu emir veriyorum. Çünkü zaten bir parça eğer ben bundan işlemden kar aldıysam ikinci parçaya stop veriyorum ve yukarı gidip emir veriyorum. Şimdi buradaki hata şudur büyük ihtimalle. Hemen buradan bir çarpım yapıyorum. 0.03. Örneğin benim zarar yüzdem bu olsun. Yani 0.56, 8.56 çarpı %3 yaptım. Ve fiyat ne oldu? Örneğin 0.2568. Şimdi <coughs> eksi 8.56 yaptık ve vermem gereken stop emrini 8.3032'ye vermem gerekiyor. Buradaki sorun şu. Aslında bu Altcoin'de benim verebileceğim noktalık basamak sayısı 2. Yani 0.30 vermem gerekiyor. Ama ben işlemi yaparken, yani çarpma işlemini yaparken 8.3032 oluyor. Burada yapmam gereken şey çok basit. Bu fiyatı fix etmem gerekiyor. Yani roundlamam gerekiyor. 8.30 olması gerekiyor. Bu şekilde gönderdiğim zaman borsa bu hatayı vermeyecek. Ve ben bu işlemi o kolay emir olarak kendi botuma kaydedebileceğim. Bu kısa bir teknik bilgi olsun. Sonra bilgisayar açmışken de baktım. Şimdi dediğim gibi işte hani sinyaller geliyor teknik indikatörler tarafından. Bunlar bir veri tabanına yazıyor. Aynı zamanda da işte benim botuma gönderiliyor. Benim botum işleme gidip girmeyeceğini kendi ve karar veriliyor. Ama aynı zamanda da hani veri tabanında bunlar yani daha sonraki işlemleri kontrol etmek adına da botu işte yani veri tabanına yazılıyor. Ben de bakıyorum burada sayısına 36 32.916 sinyal işlenmiş. İşte baktığımda da son 2 gündür 30'a yakın pozisyon açılmış. Yani demek ki bir şeyler düşüyor, çıkıyor, sürekli açılıyor. Toplam 30 dakika çalışmışım. Bugünün tarihi ise, yani bu yazıyı yazdığım tarih ise Mart 2 2023 gözüküyor. Yayınlanma tarihi de aynı gün. Aynı gün yazmışım. Yarım saat çalışmışım ve sonra çalışmayı bırakmışım. Şimdilik benden bu kadar. Sevgiler, saygılar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.